Savaştan daha kötü olanı teslimiyettir, biz teslim olmayız. Başkan Barzani, savaş en kötü şeydir, savaşa başvurmayı düşünmemeliyiz ancak savaştan daha kötüsü teslimiyettir, biz teslim olmayız, dedi. Mesut Barzani, başkent Erbil'de Barzan devrimlerini anlatan kitapların belgelendirilmesi projesi için düzenlenen törende konuştu. Başkan Barzani konuşmasına, söz konusu kitapları hazırlayan Behram Viledbegi ve Tahran Kürt Enstitüsü'ne teşekkür ederek başladı. Kürdistan Kurtuluş Hareketi'nin üç sembol ismi olan Şeyh Abdülselam Barzani, Şeyh Ahmet Barzani ve Mela Mustafa Barzani'nin mücadelesi üzerine ilk kez çağdaş akademik düzeyde bir araştırmanın yapıldığını kaydeden Başkan Barzani, bu çalışma İran ve Osmanlı arşivlerindeki binlerce belgeye dayanıyor. Kutlu ve değerli bir çalışmadır. Barzani ve arkadaşlarının Aras Nehri'nin geçtiği gün olan on sekiz Haziran'da bu törenle tanıtımı yapılıyor. Bu görevi üstlenen herkese sonsuz şükranlarımı sunuyorum, dedi. Başkan Barzani, konuşmasını şöyle sürdürdü. Ne yazık ki milletimizin tarihi düşmanlarca tahrif edilmiştir. Daima bu kutlu mücadeleyi, birkaç aşiret ve tarafın mücadelesi olduğu ve bir ulusla ilgisi olmadığını göstermeye çalışmışlardır. Birçok kez, haydut ve talancı gibi nitelemişlerdir. Ancak bütün bu belgeler, milletimizin mücadelesinin meşru bir mücadele olduğunu kanıtlamaktadır. Kürt alim ve araştırmacılarının bu süreçte kendilerini yormalarını, bu belgelerin izini sürmelerini ve uluslarının tarihini yazmalarını umut ediyorum. Barzan Hareketi, kutlu bir harekettir. Ne yazık ki bu hareketi gerektiği gibi diğer insanlara tanıtamadık. Şehit Şeyh Abdülselam ve kardeşi Şeyh Ahmet tarafından bu hareket Allah'a kulluk ve insancıl bir temelde kurulmuştur. Bize öyle bir yol çizdiler ki yaşadığımız sürece onunla iftihar edeceğiz. Bu hareket, dini ahlak olarak tanımlayan, din ve ulus birbirinden ayrılmaz olduğunu ve tüm insanlığın kardeş olduğunu belirtmektedir. Zalimlere karşı mücadele farzdır, doğayı, toplumsal adaleti, inanç birlikteliğini savunmak, mücadeleyi aşiretten ulus sınırına geliştirmek gerekir. Bu büyük okulun küçük bir öğrencisi olmaktan büyük iftihar duyuyorum. İngiliz şarkiyatçı Wigram, yirminci yüzyılın başında bölgeye gelmiş, birçok kişiyle görüşmüş ve Şeyh Abdülselam Barzani'nin huzuruna çıkmıştır. Kitabında birçok şeyden söz etmiştir. En dikkat çekici olanı, benden Londra'yı ziyaret etmem için yardımcı olmamı istedi.
Neden Londra'yı ziyaret etmek istiyorsunuz, diye sordum. Şeyh, Kral George ile görüşmek, Kürdistan'ın bağımsızlığından söz etmek istiyorum dedi kısmıdır. Şeyh Abdülselam Barzani, gerek yaptığı reformlar gerekse de ulus ve dinle ilgili fikirleri konusunda çağının ötesinden bir insandı. Öyle ki Kürtler, Ermeniler ve Asuriler arasında federal bir devlet kurmak istedi. Bu amaçla Ermeni Adranik Paşa ve Asuri Marşemunu ile birlikte Rusya'yı ziyaret etti. Gürcistan'ın başkenti Tiflis'te Çar'ın temsilcisiyle görüştüğünü sanıyorduk ancak iki üç yıl önce Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov Erbil'i ziyaret ettiğinde, Çar'ın kendisinin orada olduğunu anlattı. Bunun kendi arşivlerinde olduğunu söyledi. Dönüş yolunda bazı Kürt hainleri ihanet etti ve Şeyh Abdülselam'ı Osmanlılara teslim ettiler. bin dokuz yüz on dörtte Musul'da idam edilerek şehit edildi. O proje başarılı olmadı, durum değişmedi ancak kardeşi Şeyh Ahmet, onun yerine geçti ve boşluk oluşmasına izin vermedi. O da elinden geleni yaptı. Diğer Kürdistan liderleri Şeyh Said ve Şeyh Mahmud Hafid de çok iyi ilişkilere sahipti. Şeyh Ahmet Barzani, bu dünyada bir zahitti. Onun hizmetinde bulunanlar, onun ne kadar büyük biri olduğunu biliyordu. Vefatına kadar da paraya el sürmedi. Bağdat ve Basra zindanlarında elleri ve ayaklarına zincir vurulmuş şekilde kaldı. Bir af dileme mektubu yazması için Nuri Said ve İngilizler ondan birçok kez talepte bulundu. Ancak o, ben Allah'tan af dilerim, sizden dilemem diye buyurdu. on dört Temmuz devrimine kadar zindanda kaldı, yirmi Temmuz elli sekizde çıktı. O zindandan çıktığında ben küçüktüm, onu karşılamaya gittiğimizi hatırlıyorum. Mele Mustafa, o hareketin peşmergesidir. Mele Mustafa onların öğrencisidir. Da tüm yaşamını ulusuna hizmete adadı. Arası geçtikleri elli üç gün boyunca birçok çatışmaya girdiler. Bu başlı başına kendisi ve arkadaşları için bir kahramanlık nişanesidir. Barzan bin sekiz yüz doksan ikide ilk kez Osmanlı ordusu tarafından yakıldı. Baas'ın yıkılışına kadar Barzan bölgesi, gerek o devletlerin ordusu gerekse de hain ve kölelerin eliyle on altı kez viran edildi, yakıldı. Ancak her seferinde meydan okunarak, bir öncekinden daha iyi şekilde inşa edildi. O direniş silah sayesinde değildi ancak etkili ve güçlü bir silah vardı. O da inanç ve itikat sayesindeydi.
bin dokuz yüz otuz bir yılında bir İngiliz bir de Irak alayı, haksız şekilde Barzan'a saldırarak Şeyh Hazretlerinin teslim olmasını istedi, Şeyh reddetti. Savaşıldı ve iki alay da yenildi. Ondan sonra bir İngiliz hava kuvveti köyleri bombalamaya başladı. Odakları da Barzan köyüydü. İlk kez bir zaman ayarlı bomba deneniyordu. Ki üç bomba atıldı, o dönemki insanlar uçağın ne olduğunu pek bilmiyordu ki zaman ayarlı bombayı bilsinler. Birçok kadın ve çocuk bombanın etrafında toplandı. Bir tanesi gece yarısı patladı, köyün çocuklarının neredeyse tamamı şehit oldu. Barzanilerin eğitimi hakkında bir başka örnek vereyim. Savaş bin dokuz yüz otuz ikiye kadar sürdü. Bu sefer de Türkiye'ye gitmek zorunda kaldılar. Barzan köyü yakınlarında bir çobanı İngiliz ve Irak alay komutanlarının yanına getirip şeyhin nerede olduğunu sordular. Da size söylemeyeceğim dedi. Biliyor musun nerede olduğunu diye sordular, evet biliyorum dedi. Peki nasıl bize söylemezsin dediler, o da ihanettir, söylemem dedi. Bilmiyorum de ki seni bırakalım dediler, o, biliyorum ama size söylemem, yalan da söylemem dedi. Madem o kadar inançlısın, git o zaman dediler. Kırmızı Cemedani'nin hikayesi. Bir başka hikaye var. Birçok kişi, Barzaniler neden kırmızı cemedani takıyor diye sorabiliyor. Bunu da açıklamak istiyorum. bin dokuz yüz otuz ikiden sonra Barzaniler Türkiye'ye göç etti. İmkanı olan gitti, olmayan kaldı. O zaman Kürdistan'da sarık vardı, üç renkliydi, mor, yeşil ve siyah. Barzan'da da diğer bölgelerde olduğu gibi kendi zevklerine göre bir renk seçip bağlıyorlardı. Daha sonra pazara cemedani geldi. Şeyh Ahmet Barzani kırmızı cemedani bağladı. Onun sevgisinden tüm Barzan müritleri de kırmızı cemedani bağladı. İlan edilen örfi hükümlerden biri de kırmızı cemedani bağlama yasağıydı, bağlamanın cezası da idamdı. Bir gün bir polis müfrezesi Barzan köyü yakınlarında, kırmızı cemedani bağlayan genç bir delikanlıyı görüyorlar ve onu cemedanisiyle boğuyorlar. Cesedini de dönemin kaymakamlık merkezi olan Bilye sürüklüyorlar. Bu olayın ardından kadınlar ve çocuklar hükümet binasına saldırıyor, tarıyorlar. Çok sayıda kişi şehit oluyor, yaralanıyor. Ertesi gün Barzan'ın on iki kanaat önderini getirip halkın gözü önünde idam ediyorlar.